Şu anda Nef Merter satış ofisindeyiz. Evrim Hanım, öncelikle satış ofisini ne zaman açtınız ve buradaki satış süreci nasıl ilerliyor?
Merter Satış Ofisi'ni 2013 yılında 7 Ekim tarihinde açtık. Bu bizim ilk satış ofisi deneyimimiz. Daha önceden Nef olarak satışlarımızı Levent'te Yapı Kredi Plaza'da ki hem çalışma ofisimiz hem de satış ofisimizden gerçekleştiriyorduk. İlk kez bu gördüğünüz satış ofisini açtık ve gayet de güzel gidiyor. Müşterimiz ilk geldiği zaman satış ofisinden içeriye girdiğinde Q-Matic'ten bir sıra numarası alıyor. Resepsiyonist kendisini karşılıyor ve müşteri bilgi formunu kendisine vererek onu doldurmasını bekliyoruz. Sıra numarası geldiğinde ilgili satış danışmanı arkadaş kendi satış sunum odasına alıyor ve birebir müşteriyle yüz yüze birebir ilgilenerek sunumunu gerçekleştiriyoruz. Eğer gerçekten satış ofisi çok yoğunsa, müşteri sirkülasyonu çok fazlaysa o zaman müşterilerimizi, yatırımcılarımızı bu gördüğünüz üst kattaki alana çıkartıyoruz ve en başta gezdirmeye başlıyoruz. Hayatta hiçbir şey vazgeçilmez değildir. Tek bir şey hariç nefes diyoruz ve neden Nef olduğunu anlatıyoruz. Neden Nef? Çünkü dünyanın en iyi 3 mimarlık firmasıyla aynı anda çalışıyoruz. Yine aynı şekilde dünyanın en önemli 20 tasarımcısının 12'siyle biz çalışıyoruz. 36 yıllık sektör tecrübesini 29 yaş ortalamasına sığdırdık. Çok başarılı bir satış ekibimiz var. Aynı zamanda 29 yaş ortalamasına sahip. 2011 yılında ve 2012 yılında en iyi konut ve ofis projesi ödüllerini aldık. Evimizin kapı kolundan asansör tuşuna kadar, en ince detaya kadar tasarlıyoruz. Yine aynı şekilde dünyanın en önemli tasarım fuarlarından %100 Design London'a dünyada ilk katılan gayrimenkul firması biz olduk. Bu bizim için çok onur vericiydi çünkü bu fuar özellikle tasarım ve designerların ön plana çıktığı bir fuar olmasına rağmen bir gayrimenkul firması olarak buna davet edilmek ve katılmak gerçekten bizi çok onore etti. Müşterilerimize aynı zamanda burada görmüş olduğunuz projeleri gösteriyoruz. Nef 163 bizim göz bebeğimiz. Yine Türkiye'nin en iyi konut projesi ödülünü 2012 yılında alan Nef 04 Kemerburgaz projemiz. Burada 47 Haliç projemizi görüyoruz. 11 Kağıthane, Ofis projesi 03, yine 03 Kağıthane projesini bu şekilde müşterilerimize maketlerimizle beraber gösteriyoruz. Bu alanda müşterilerimize beraber çalıştığımız mimarlarımız Foster & Partners, SOM, HOK, Lombardini gibi mimarlarımızı gösteriyoruz. Aynı zamanda binalarımızda kullandığımız vitrifiye, seramik, özel kapı kollarını paylaşıyoruz. Yine içeride müşterilerimize Foldom konseptinden sinema odası örneğini gösteriyoruz. Diğer yanda işte arkadaşlarınızla beraber piyano ve bateri çalabileceğiniz müzik odası örneğimiz mevcut. Bizim için tasarım çok önemli, çok kıymetli. Tasarımın insan hayatında bir lüks olmaktan çıkıp bir yaşam şekli olduğuna inanıyoruz ve yaptığımız her binayı bir sanat eseri olarak görüyoruz.
Ve bir karakter vermeye çalışıyoruz. Burada görmüş olduğunuz da Nef 163'te kullandığımız ses heykeli. Hemen arka tarafında yine Nef 163'ün maketini görüyoruz. Müşterilerimize üst katımızda bulunan teşhir alanları ve sergi ünitelerimizi gezdirdikten ve toplu sunum yaptıktan sonra fiyat bilgisini paylaşmak ve ödeme planları üzerinde konuşmak üzere alt kata alıyoruz.